Merhaba, bu sohbetimize hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklara dayanarak oldukça önemli bir kavramı, rıfkı konuşacağız.
Evet, rıfk.
Yani nezaket, yumuşak huyluluk, incelik ama aynı zamanda hani duruma uygun davranma bilgeliği mi demeli?
Aynen öyle, tam da bu.
Elimizdeki temel metinde rıfkın fazileti ve ahlaktaki yeri başlığını taşıyor. Bayağı İslami öğretilerden beslenen derin bir bilgilik sunuyor gibi duruyor.
Kesinlikle.
Amacımız da işte bu kaynaklar ışığında rıfkın ne olduğunu, neden bu kadar değerli görüldüğünü ve onun zıttı olan sertlikten nasıl ayrıştığını senin için biraz daha netleştirmek.
Evet, kaynak rıfkı hemen en başta övülen, takdir edilen bir ahlaki özellik olarak tanımlıyor zaten.
Hı hı.
Karşısına da iki kavramı koyuyor. Unf, yani şiddet ve sertlik, bir de hiddet, yani o keskinlik, öfke hali.
Anladım. Zıtları yani.
Evet, zıtları, metne göre bu ikisi genellikle kontrolsüz öfkenin veya işte kaba davranışların bir sonucu.
Tamam.
Rıfk ve ona yakın anlamdaki ilin, yani yumuşaklık ise tam tersine güzel ahlakın ve içsel huzurun yani selametin bir meyvesi olarak görülüyor.
Meyvesi. Güzel benzetme.
Hatta hiddetin kaynağı sadece öfke de değilmiş, bazen de o aşırı hırsın insanı istila etmesi, düşünmekten alıkoyması, tedbirli davranmasını engellemesi de olabiliyor diyor kaynak.
Anlıyorum. Yani rıfk sadece nazik olmak değil anladığım kadarıyla daha derin bir içsel dengeyle, kontrolle ilgili bir şey.
Kesinlikle işin özü o denge.
Peki kaynaklarda Peygamber Efendimizin bu konuya yaklaşımı nasıl aktarılıyor? Sanırım oldukça merkezde bir yeri var, değil mi?
Hem de nasıl? Kesinlikle. Peygamberin rıfkı verdiği önem defalarca vurgulanıyor. Özellikle Hazreti Ayşe'ye söylediği bir söz var ki çok çarpıcı ve konunun ciddiyetini ortaya koyuyor bence.
Neymiş o?
Şöyle diyor. Ey Ayşe! Muhakkak ki rıfktan nasibi verilen kimseye dünya ve ahiret hayrından nasibi verilmiştir.
Hem dünya hem ahiret.
Evet, devamı daha da güçlü. Rıfktan nasibi mahrum bırakılan kimseden de dünya ve ahiret hayrından nasibi mahrum bırakılmıştır. Yani burada dikkat çeken şey, rıfkın sadece bu dünyadaki başarımızı değil, ahiretteki iyiliği de doğrudan etkileyen bir faktör olarak sunulması.
Bu gerçekten güçlü bir bağlantı kuruyor. Sadece sosyal bir beceri değil yani adeta manevi bir anahtar gibi.
Aynen öyle, çok güzel ifade ettin. Rıfka sahip olmak, her iki alemde de iyilik kapılarını aralamak gibi.
Hı hı.
Bundan yoksun kalmaksa o kapıların kapanması anlamına geliyor.
Kaynak bunu bir adım öteye taşıyor ve diyor ki, rıfk öyle kendiliğinden ortaya çıkan bir şey değil, ancak güzel ahlakla elde edilebilecek bir meyve.
Yine meyve benzetmesi.
Evet, güzel ahlakın yolu da diyor, öfke ve arzu gibi güçlü duyguları kontrol altına alıp onları itidal, yani o denge noktasında tutmaktan geçiyor. Yani rıfk bir içsel mücadelenin ve dengenin sonucu aslında.
Peki bu ilahi bağlantı başka nasıl ifade ediliyor? Kaynaklarda Allah'ın sevgisiyle rıfk arasında bir ilişki kuruluyor mu? Var mı böyle örnekler?
Hem de çok net bir şekilde mesela şöyle bir söz aktarılıyor. Allah Teala bir ev halkını sevdiği zaman onların arasına rıfkı sokar.
İlginç, yani evdeki huzur.
Evet, yani bir evdeki o huzur, nezaket, yumuşaklık hali adeta ilahi bir sevginin ve lütfun o eve yansıması gibi.
Çok güzel.
Bir başka çarpıcı ifade de şu. Muhakkak ki Allah hurruk karşılığında vermediğini rıfk karşılığında verir.
Hırk. O ne demek?
Buradaki hurruk kelimesi önemli. Kaynak bunu kabalık, beceriksizlik, acemilik, hatta ahmaklık olarak açıklıyor.
Oo, bayağı olumsuz.
Evet. Yani diyor ki, kabalıkla, sakarlıkla elde edemeyeceğin başarıyı Allah sana nezaket ve ustalıkla, yani rıfkla verir.
Yani nezaket sadece daha hoş bir yol değil, aynı zamanda daha etkili.
Aynen.
Hı hı.
Ve ilahi yardıma daha açık bir yol olarak sunuluyor.
Tam olarak bu. Sözün devamı da bunu pekiştiriyor zaten. Allah bir kulu sevdiğinde ona rıfkı ihsan eder.
Hı hı.
Rıfktan mahrum kalan hiçbir ev halkı yoktur ki Allah Teala'nın sevgisinden mahrum kalmış olmasınlar.
Tekrar tekrar aynı tema işleniyor. İlahi sevgi, hayır ve lütuf, rıfkla, yani bu bilgece yumuşaklıkla iç içe geçiyor.
O zaman rıfkın eksikliği sadece sosyal bir problem değil.
Değil evet, manevi bir yoksunluğun da işareti olarak okunuyor kaynakta.
Bu ilahi sevgi bağlantısı sadece kişisel dindarlıkla sınırlı değil o zaman anladığım kadarıyla. Yani kaynaklar bunun toplumsal sonuçlarına, özellikle liderliğe de uzandığını gösteriyor mu?
Kesinlikle rıfkın sadece bireysel bir erdem olmadığı, aynı zamanda toplumsal ve yönetimsel boyutları olduğu da vurgulanıyor. Mesela, kim rıfktan mahrum olursa bütün hayırdan mahrum olur gibi genel bir prensip konulduktan sonra doğrudan liderlere yönelik bir ifade var.
Evet.
Hangi vali, yönetici iş başına geçer de halka rıfk ve yumuşaklıkla muamele ederse, Allah Teala da kıyamet gününde onu rıfk ile muamele eder.
Oo, bu çok net.
Çok net. Bu liderin tavrının hem dünyevi hem de uhrevi sonuçları olduğunu açıkça gösteriyor.
Yani yöneticinin nezaketi sadece halkın memnuniyeti için değil, kendi akıbeti için de kritik bir öneme sahip. Peki kurtuluşla ilgili başka bağlantılar var mı? Cehennemden korunma gibi mesela.
Var var, çok net bir tasvir var hatta. Şöyle deniyor.
Kıyamet gününde ateşe haram kılınan kimseyi size bildireyim mi?
Evet.
Her heyyin, leyyin, sehl ve karip olan kimsedir.
Bu kelimeler ne anlama geliyor tam olarak? Heyyin, layyin.
Heyyin, yumuşak huylu, geçimli demek. Layyin, yine yumuşak, nazik, sehl, kolaylaştırıcı, müsamahakar, karip ise insanlara yakın, sokulgan.
Anladım. Hepsi olumlu, insani ilişkilerde pozitifliği ve kolaylığı çağrıştıran özellikler.
Evet, hepsi aslında rıfk şemsiyesi altında toplanabilecek nitelikler. Yani cehennemden korunacak kişilerin temel vasfı olarak bu yumuşaklık ve uyum hali gösteriliyor.
Bir de şey vardı sanırım, rıfk ile bereket, kabalık ile uğursuzluk arasında bir bağlantı kurulmuştu.
Aynen, çok net bir ifade. Rıfk yumdur, uğur bereket, hurek, kabalık, sertlik ise şumdur, uğursuzluk diye.
Yum ve şum, uğur ve uğursuzluk yani.
Evet, yani rıfk olan yerde işler yolunda gider, bir bereket olur. Kabalığın, o acemiliğin, sertliğin olduğu yerde ise işler ters gider, bir uğursuzluk olur gibi bir anlam çıkıyor buradan.
Bu da çok çarpıcı.
Buna ek olarak rıfkın ruh ikizi diyebileceğimiz bir kavram daha vurgulanıyor. Teenni.
Teenni.
Yani acele etmemek, dikkatli ve ölçülü davranmak. Şöyle deniyor. Teenni Allah'tandır, acele ise şeytandandır.
Bu çok ilginç bir ayrım. Teenni, yani o ağırbaşlılık ve düşünerek hareket etme hali ilahi bir nitelikle, acelecilik ise şeytani bir özellikle ilişkilendiriliyor.
Evet.
Rıfk'la nasıl bir bağlantısı var peki bunun?
Çok yakın bir bağlantısı var. Rıfk, doğası gereği bir sakinlik, bir durumu tartma hali gerektirir zaten. Aceleci davranan kişi genellikle düşüncesizce hareket eder, kolayca sinirlenir, sertleşir ve rıfkı elden bırakır.
Doğru.
Dolayısıyla teenniyle hareket etmek, rıfkı korumanın ve uygulamanın bir ön koşulu gibi. Acelecilik ise tam tersi, rıfkın düşmanı. Bu yüzden rıfk berekete, aceleci kabalık ise uğursuzluğa kapı aralıyor denilebilir kaynaklara göre.
Peki bu kavramların soyut tanımlarının ötesinde pratikte nasıl işlediğine dair örnekler var mı kaynakta? Mesela peygamberin günlük hayattaki tavsiyeleri nasılmış bu konuda?
Var, evet, çok güzel örnekler var. Mesela bir adam peygamberimizden ısrarla özel bir nasihat istiyor.
Hı hı.
Peygamberimiz ona hemen cevap vermek yerine birkaç kez emin olup olmadığını soruyor. Hani gerçekten istiyor musun der gibi. Adam evet deyince şöyle diyor. Bir işe girişmek istediği zaman onun sonucunu iyice düşün, tedebbür et.
Dur ve düşün yani.
Aynen. Eğer sonucu hayırlı rüşt ise devam et, eğer başka türlüyse vazgeç.
Bu tam da bahsettiğimiz teenni ve öngörülü davranma ilkesi işte. Aceleyle karar verme, önce bir dur tart, sonucunu düşün diyor. Bu, rıfkın eyleme dökülmüş hali gibi adeta.
Yani rıfk sadece başkalarına karşı nazik olmak değil, kendi kararlarımıza ve eylemlerimize karşı da bir tür nazik ve düşünceli yaklaşım aslında.
Çok güzel bir ifade, kesinlikle öyle. Bir başka çok bilinen ve bence çok çarpıcı örnek de yine Hazreti Ayşe ile ilgili.
Deve olayı mıydı o?
Evet, evet o. Huysuz, zor kontrol edilen bir deveye binmiş ve onu hizaya getirmek için sertçe sağa sola çekiştiriyormuş. Peygamberimiz bunu görünce uyarıyor. Ey Ayşe, rıfkı elden bırakma.
Ne diyor devamında?
Şöyle diyor, zira rıfk bir şeye girerse onu mutlaka güzelleştirir, zeyn eder. Bir şeyden çıkarılırsa onu mutlaka çirkinleştirir, şeyin eder.
Bu güzelleştirme ve çirkinleştirme ifadesi çok dikkat çekici. Zeyn ve Şeyn. Sanki estetik bir boyutu var rıfkın. Hayvanlara karşı bile bu tavsiye ediliyor üstelik.
Evet, bu metafor çok güçlü bence de. Rıfkın sadece sonucu değil, sürecin kendisini, durumun atmosferini bile dönüştürme gücü olduğunu anlatıyor sanki.
Hı hı.
Rıfkın olduğu yerde bir uyum, bir zarafet, bir güzellik ortaya çıkıyor. Yokluğundaysa bir eğretilik, bir kabalık, bir çirkinlik beliriyor. Bunu sadece hayvanlarla ilişkiye değil, zor bir tartışmaya, karmaşık bir projeye, hatta kendi iç dünyamıza bile uygulayabiliriz aslında. Yaklaşımımızdaki rıfk, sonucun niteliğini de güzelleştiriyor.
Liderlik konusuna tekrar dönersek, Halife Ömer bin Hattab'ın bu konudaki görüşleri nasıl aktarılıyor? Onun daha sert mizaçlı olduğu bilinir genelde, o yüzden ilginç olabilir.
Evet, tam da bu açıdan Hazreti Ömer'in sözleri daha da anlamlı hale geliyor. Rivayete göre, halk bazı valilerinden şikayetçi olunca hepsini toplamış.
Evet.
Orada hem yöneticilerin hem de yönetilenlerin haklarını hatırlatmış ve şunu vurgulamış. Bilin ki Allah katında bir imamın, liderin hilminden ve rıfkından daha sevimli ve daha aziz bir şey yoktur.
Hilm ve rıfk. Hilm neydi tam olarak?
Hilm, sabır, tahammül, yumuşak huyluluk, affedicilik gibi anlamlara geliyor. Rıfkı tamamlayan çok yakın bir erdem aslında. Lider için en değerli özellikler bunlar diyor.
Peki bunun tersi için ne diyor? Yani kötü lider özellikleri?
Şöyle devam ediyor. Ve bir imamın cehaletinden ve kaba kuvvetinden hurk, daha menfur yani nefret edilen ve daha elem verici bir şey de yoktur.
Cehalet ve hurk. Yine o kabalık, sertlik.
Evet, liderlikte rıfk ve hilm ne kadar övülüyorsa, cehalet ve hurk yani o düşüncesiz kaba sertlik o kadar yeriliyor. Üstelik bir de karşılıklılık ilkesini ekliyor ki bu da çok önemli.
Kim emri altındakilere afiyet, kolaylık, müsamaha ile muamele ederse, kendi altındakilerden de afiyet görür.
Yani nasıl davranırsan öyle karşılık bulursun diyor özetle.
Aynen öyle. Ne ekersen onu biçersin durumu.
Bu rıfkın sadece ahlaki bir ideal değil, aynı zamanda çok pratik, işlevsel bir yönetim prensibi olduğunu da gösteriyor aslında.
Kesinlikle.
Peki başka bilge kişilerden de benzer vurgular var mı bu erdemler bütünü içinde?
Var tabii. Mesela Vehb bin Münebbih, Rıfk Hilm'in ikincisi yoldaşıdır, senni yuha diyor. Yani Hilm ile Rıfk'ı ikiz kardeş gibi görüyor.
Anladım.
Bir başka güzel sözde ise erdemler adeta bir devlet teşkilatına benzetiliyor. Bu çok hoşuma gitti. İlim müminin dostudur, hilm onun veziridir, akıl onun rehberidir, amel onun koruyucusudur, rıfk onun babasıdır, yumuşaklık lin onun kardeşidir ve sabır onun ordularının komutanıdır.
Vay canına. Rıfk baba konumunda. Bu ilginç.
Evet değil mi? Sanki diğer erdemleri besleyen, koruyan, onlara yol gösteren temel bir figür gibi konumlandırılmış. Çok güçlü bir metafor.
Da dikkat çekiciydi.
Evet, bazı salih kimselerin şöyle dediği aktarılıyor. İlimle süslenen iman ne güzeldir, amelle süslenen ilim ne güzeldir, rıfk ile süslenen amel ne güzeldir. Buraya kadar her şey güzel ama son cümle asıl bomba. Hilmin ilme eklenmesi gibi hiçbir şey başka bir şeye eklenmemiştir.
Yani bu birleşim eşsiz güzellikte diyor.
Aynen öyle, yani hilm, o yumuşak huylu sabır ile ilmin bilgi ve anlayış birleşimi eşsiz benzersiz bir güzellik ve değer yaratır diyor. Bilgili ama katı olmak ya da yumuşak ama bilgisiz olmak eksiktir. İdeal olan bilgece bir yumuşaklıktır.
Bu bilgece yumuşaklığın daha dünyevi, hatta belki politik ilişkilerdeki karşılığına dair bir örnek var mı peki?
Var, Amr bin el-As ile oğlu Abdullah arasındaki bir diyalog tam da bu noktaya değiniyor gibi.
Nasıl bir diyalog?
Amr soruyor oğluna, rıfk nedir? Oğlu cevaplıyor, inayetli yani ölçülü, teenni sahibi olup yöneticilere vülat yani yumuşak davranma, diplomatik olma göstermektir.
Oo, bu çok pragmatik bir tanım. Rıfkı doğrudan otoriteyle ilişki kurma biçimi olarak tanımlıyor.
Evet, çok net bir şekilde.
Peki zıttı olan hurku nasıl tanımlıyor? Onu da sormuş mu?
Sormuş. Amr, hurk yani kabalık, sertlik nedir diye sorunca, oğlu yine benzer bir pragmatizmle cevaplıyor. İmamına yani liderine muadat yani düşmanlık beslemek, hasmane davranmak ve sana zarar vermeye gücü yeten kimseye münavat yani açıkça düşmanlık etmek, karşı gelmek etmektir.
Anladım. Bu diyalog rıfk ve hurku kişisel ahlakın ötesinde bir tür siyasi akıl veya akılsızlık olarak da çerçeveliyor adeta.
Aynen.
Rıfk, akıllıca ilişki yönetimi, hurk ise gereksiz ve tehlikeli bir cepheleşme olarak görülüyor bu tanıma göre.
Bu tanımlar rıfkı neredeyse stratejik bir kavrama dönüştürüyor. Ama şimdiye kadar hep yumuşaklık vurgusu ön plandaydı. Yani hep yumuşaklık, hep nezaket. Peki rıfk her zaman pasif kalmak, sineye çekmek anlamına mı geliyor? Yoksa yeri geldiğinde sertlik göstermek de rıfkın bir parçası olabilir mi? Bu konuda ne diyor kaynaklar?
İşte bu çok kritik bir nokta. Ve evet, kaynaklar buna da açıklık getiriyor. Yani rıfk tek boyutlu bir şey değil. Süfyan es-Sevri'nin rıfk tanımı bu dengeyi çok güzel ortaya koyuyor bence.
Nasıl tanımlamış?
Şöyle diyor, rıfk, işleri yerli yerine koymaktır. Şiddeti, şidde yerinde, yumuşaklığı, lin yerinde, kılıcı, seyf yerinde ve değneği, saft yerinde kullanmaktır.
Vay, bu çok farklı bir bakış açısı getirdi şimdi. Yani rıfk, körü körüne bir yumuşaklık değil.
Değil, kesinlikle değil. Tam tersine durumu doğru okuyup neyin ne zaman gerekli olduğunu bilme ve uygulama bilgeliğidir. İşte bilgelik kısmı burada devreye giriyor.
Peki, bu tanım önceki onca yumuşaklık vurgusuyla nasıl bağdaşıyor? Hani Allah rıfkı sever, rıfk güzelleştirir falan diyorduk. İlk bakışta bir çelişki gibi durmuyor mu?
Aslında bu rıfkın ne kadar derin ve incelikli bir kavram olduğunu gösteriyor bence. Rıfk, zayıflık veya her şeye evet demek değil. Gerçek rıfk, duruma hakim olmayı, ne zaman yumuşak bir dokunuşun, ne zaman net bir sınırın, ne zaman kararlı bir duruşun gerektiğini ayırt edebilmeyi içerir.
Anladım.
Hatta aktarılan şiirsel bir ifade de bunu destekler nitelikte. Cömertliğin gösterilmesi gereken yerde kılıcı kullanmak, kılıcın kullanılması gereken yerde cömertliği göstermek kadar zararlıdır. Yani önemli olan uygunluktur, yerindeliktir. Rıfk, bu uygunluğu bulma sanatı aslında.
Anladım. Yani rıfk, duruma göre vites değiştirebilme yeteneği gibi bir şey. Peki metin neden başlangıçta, hatta genel olarak yumuşaklık tarafını bu kadar yoğun vurguluyor o zaman?
İşte kaynak bunun sebebini de açıklıyor aslında. Diyor ki, insan tabiatı genellikle sertliğe, öfkeye, aceleciliğe, unf ve hiddet daha yatkın olduğu için dengeyi sağlamak adına yumuşaklık ve teenniye daha fazla teşvik gerekiyor. Yoksa aslında sertlik de eğer haklı bir gerekçeyle ve doğru yerde yapılırsa kötü bir şey değil.
Hatta iyi bile olabilir mi?
Hatta kaynak, haklı bir gerekçeyle gösterilen kararlılığın Nefsin arzusundan değil de adaletten kaynaklandığında, Ömer bin Abdülaziz'in dediği gibi bal ile kaymaktan daha lezzetli olabileceğini bile söylüyor. Yani o haklı öfke veya kararlılık insana manevi bir haz bile verebilir diyor.
İlginçmiş. Yani ideal olan bu iki uç arasında duruma göre doğru noktayı bulabilmek ama içgüdülerimiz bizi genellikle sertliğe ittiği için özellikle yumuşaklığı öğrenmeye ve uygulamaya teşvik ediliyoruz.
Aynen öyle. Mükemmel insan kaynağa göre rıfk gerektiren durumları kararlılık veya netlik, unf gerektirenlerden ayırt edebilen kişidir. Peki ya emin olamazsak ne yapmalı? Hani hangi durumda nasıl davranacağımızı bilemediğimiz anlar olur ya.
Evet, sık sık olur.
İşte o zaman kaynakların genel tavsiyesi rıfka, yani yumuşaklığa ve teenniye yönelmek.
Neden özellikle emin olamayınca rıfka yönelmek daha iyi peki? Mantığı ne bunun?
Çünkü kaynak diyor ki başarı genellikle rıfk ile birliktedir. Yani rıfkla davranırsan başarılı olma ihtimalin daha yüksek. Ayrıca rıfk bir sevap kazandırmasa bile, ki kazandıracağı defalarca söyleniyor aslında, en azından günaha sokmaz. Oysa yersiz kullanılan sertlik, yani gereksiz unf, kolayca zulme, siteme dönüşebilir ve bu da günahı gerektirir. Dolayısıyla şüphede kaldığında daha güvenli liman rıfktır. Rıfkla belki hedefe biraz daha yavaş varırsın ama yoldan çıkma riskin daha azdır.
Bu çok mantıklı geldi. Güvenli tarafta kalmak gibi bir şey. Muaviye'nin kendisinin ağırbaşlılığını eleştiren Amr bin el-As'a yazdığı mektuptan bir bölüm de sanki tam bu fikirleri özetliyor gibiydi, değil mi?
Evet, o mektupta da teenni ve rıfkın önemi çok güzel vurgulanıyor. Muaviye diyor ki özetle, doğru yolda olan reşit, aceleden sakınandır. Hüsrana uğrayan haip, teenniden mahrum kalandır.
Aceleci olma diyor yani.
Aynen. Dikkatli ve sebatlı davranan mütesebbit, hedefe ya isabet eder ya da çok yaklaşır. Aceleci ise ya hatalıdır ya da hataya çok yakındır. Sonra da o can alıcı noktayı ekliyor. Rıfkın fayda vermediği kişiye hurk, o kaba sertlik mutlaka zarar verir.
Bu çok net bir uyarı. Rıfk işe yaramasa bile hurk kesin zarar verir.
Evet. Ve devamında da diyor ki, tecrübelerden ders almayan kişi yüceliklere ulaşamaz. Yani rıfk ve teenni aynı zamanda tecrübeyle öğrenmenin, akıllanmanın da yolu.
Sonlara doğru yaklaşırken iletişim ve insan yönetimiyle ilgili daha pratik birkaç öneri daha var sanırım kaynaklarda. Mesela kullanılan kelimelerle ilgili bir şey dikkatimi çekti.
Evet, Ebu Av'ın el-Ensari'nin sözü değil mi? Çok düşündürücü bence de. İnsanlar zor bir kelime söylemezler ki onun yanında aynı işi görecek daha yumuşak bir kelime bulunmasın.
Müthiş bir tespit. Yani iletişimde neredeyse her zaman daha nazik, daha yapıcı bir alternatifin olduğunu hatırlatıyor bize.
Aynen. Belki sadece bir an durup düşünmek gerekiyor o alternatifi bulmak için. Acele etmemek yani yine.
Bu günlük hayatta gerçekten çok işe yarayacak bir prensip. Bir de hizmetindekilerle, çalışanlarla ilgili bir tavsiye vardı galiba.
Evet, Ebu Hamza el-Kufi'nin sözü de benzer bir pratikliğe sahip. Bil ki onlar sana sertlikle vermeyecekleri şeyi yumuşaklıkla verirler ki bu daha üstündür.
Yani insanları yönetirken.
Evet, insanları yönetirken veya onlardan bir şey talep ederken, zorlamak yerine ikna etmenin, yani yumuşaklığın genellikle daha etkili ve kalıcı sonuçlar verdiğini söylüyor. Sertlikle belki anlık bir sonuç alırsın ama işbirliğini, gönüllülüğü, o güzelliği kaybedersin.
Son olarak Hasan-ı Basri'nin mümini tanımlarken kullandığı ilginç bir benzetme var. Mümin vakkaftır, müteennidir, hatıb-ı leyl gibi değildir. Bu hatıb-ı leyl yani gece oduncusu ne demek tam olarak?
Hatıb-ı Leyl, gece karanlığında odun toplayan kişiye denirmiş eskiden. Yani ne topladığını tam görmez. İşe yarar mı, yaramaz mı, içinde yılan var mı, dikenli mi, değil mi? Ayırt etmeden rastgele toplar, heybesine doldurur.
Anladım, düşüncesizce hareket eden yani.
Aynen. Bu deyim, düşüncesizce, iyiyi kötüden ayırmadan, faydalıyı zararlıdan ayırt etmeden, rastgele hareket eden, konuşan insanlar için kullanılıyor. Hasan-ı Basri diyor ki, mümin böyle değildir. Aksine dikkatlidir. Vakkaf, nerede duracağını bilir, ne söylediğini tartar ve teenni sahibidir. Müteenni, yani aceleci değildir. Eylemlerinde ve sözlerinde bilinçlidir, rastgele davranmaz. Bu da yine rıfk ve teenni ile doğrudan bağlantılı bir özellik tabii.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra bu derinlemesine incelemeden senin için çıkarılacak temel mesaj ne olabilir? Şöyle bir toparlamak gerekirse.
Şöyle toparlayabiliriz sanırım. Rıfk, yani bu bilgece yumuşaklık, nezaket ve duruma uygun davranma yeteneği, kaynaklarımızda sadece hoş bir özellik değil, temel bir erdem olarak sunuluyor. Çok değerli görülüyor.
Evet.
Güzel ahlakla, iç huzurla, ilahi sevgiyle, dünyevi ve uhrevi başarıyla, hatta etkili liderlikle doğrudan ilişkili. Ama bence en kritik nokta şu, rıfk, zayıflık veya pısırıklık demek değil.
Kesinlikle değil.
Aksine ne zaman yumuşaklığın, ne zaman kararlılığın gerektiğini bilme ve uygulama bilgeliğidir. Ve insan doğası genellikle sertliğe meyilli olduğu için bu bilge yumuşaklığı bilinçli olarak geliştirmemiz öğütleniyor.
Pratik olarak da özellikle kararsız kaldığımız anlarda genellikle rıfka yönelmenin daha güvenli ve yapıcı olduğu vurgulanıyor, değil mi?
Hazreti Ayşe örneğindeki gibi rıfk durumu güzelleştirirken yersiz sertlik çirkinleştirebiliyor ve hatta ciddi zarara yol açabiliyor.
Aynen öyle. Rıfk uzun vadede hem ilişkileri hem de sonuçları daha sağlam ve evet daha güzel kılıyor gibi görünüyor kaynaklara baktığımızda.
O zaman seni şu düşünceyle baş başa bırakalım. Madem rıfkın dokunduğu yeri güzelleştirdiği, o zeynettiği, yersiz sertliğin ise çirkinleştirdiği, şeyn ettiği söyleniyor. Acaba bugün veya yakın zamanda karşılaştığın bir durumda, belki bir tartışmada, bir iş görevinde veya basit bir günlük etkileşimde içinden ilk gelen tepki, belki daha sert olsa bile bilinçli olarak şöyle bir durup daha yumuşak, daha anlayışlı, yani daha rıfk içeren bir yaklaşım seçmek sonucun niteliğini nasıl değiştirirdi? Senin için o özel bağlamda daha güzel, daha süslenmiş bir sonuç tam olarak ne anlama gelirdi? Bunu bir düşün istersen.